Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güzel bir gün, günaydın diliyorum sizlere. Ve bugün size difrize katmak için güzel patlıcan ve biber közlemesi yapacağım. Ama tabii şöyle görüyorsunuz, doğal ortamda ateşin üzerinde hazırlayacağım. Gerçekten tadına doyum olmuyor. Yani her zaman size öneririm, tüpün üstünde falan yapana kadar bu şekil yapın. Öncelikle buralarını soyuyoruz. Şu kabuklarını başta gördüğünüz. Niye derseniz buradaki patlıcanlar araya gitmesin. Bu şekilde devam ediyorum. Soyduktan sonra ateşe yakacağım arkadaşlar. Bismillah diyerek başladık. Ateşimizi güzel yaktık, görüyorsunuz. Şimdi iyice pişecek, sonra çevireceğiz maşayla. Dumanın kokusu bile çok güzel oluyor. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, bakın bir tarafı pişmiş. Hemen maşayla güzel güzel çeviriyoruz. Çünkü hepsinin kenarı, etrafı pişmesi lazım. Gördüğünüz gibi bir tarafı iyi pişti. Şimdilik yavaş yavaş çeviriyoruz. Çevirdiğimiz zaman her tarafın eşit pişmesi lazım. Elimize dikkat edelim tabii yanmaması için. Zaten belli ediyor kendini, bakın. Şöyle çevirmeye devam ediyoruz.
Anne ben yaptım ben.
Yaparken sesini ekleyemiyor musun?
Dikkat ediyorsanız ateşi çok aşırı harlı değil. Yoksa dışı yanar, içi de pişmez. O yüzden ateşi dikkat ediyorsanız orantılı bir şekilde az az altına veriyoruz ateşi. Yavaş yavaş pişenleri kartonun üzerine katıyorum şimdilik. Görüyorsunuz. Ve daha devamı var tabii.
Daha devam ediyor pişmeye. Patlıcanlarımı közledikten sonra gördüğünüz gibi kapya tam etli güzel biberlerimi aldım üzerine. Onları da közleyeceğim. İki tarafını çevire çevire. O da dediğim gibi çok böyle harlı ateş olmaması gerek. Aynı şekilde içi pişmez, dışı yanar. Şimdi görüyorsunuz bunlar piştikten sonra devam edeceğiz. Şöyle şunları da çekeyim. Bunlar burada soğumaya durmuş patlıcanlarım. Birazdan bunların kabuklarını da soyacağım. Damda sıcakta biraz sıcaklandık ama olsun, idare ederiz. Biliyorsunuz her güzelliğin bir zorluğu var. Şimdi gördüğünüz gibi ateşten aldığım biberleri tam sıcak bir şekilde poşete katıyorum. Niye derseniz hemen bekletince kendiliğinden soyuluyor. Soyulması kolay oluyor. Böyle tek tek hangisini pişirirsem ekleyeceğim.